Wow. Sports Car Championships. Adamların tulumları. Burada nasıl teker değiştirdiklerini yapıyorlar. Burada da teker değiştirme şeyi var. İnsanlara şey de, eğlence de şey yapmışlar. Aa, şu bebeğin yanında bir hatıra fotoğrafı alayım ya. Fırsat geçmez bir daha. Hikaye bak hikaye. Hı hı. Babacım bunlar ne böyle ya? Tarihe yolculuk. Yarışa katılmış arabalar.
Nasıl bir koleksiyon yaptınız lan? Bu arabalarla yarışmışlar yani. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Sanırsam bu da ilk araba yarışlarının yapıldığı makineler. Efsane. <laughs> Oh, sona geldik arkadaşlar ve artık çıkış yapıyorum. Bir alışveriş yerini gösteririm size. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Wow. Burayı da çekelim dedim. Adam dibine kadar efsane yapmış ama. Şurası restoran. Tabii herkes dibine kadar yoruluyor. Bu koca bina gezmek hakikaten büyük iş. Agacım onu oraya nasıl çaktınız lan? Gerçekten inanılmaz. Oh be. Evet. Umarım keyif aldınız. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Gerçekten emek vererek çekmeye çalışıyorum kendimce. Ama yorum yaparsanız da çok sevinirim. En azından doğruyu yanlışı sizin sayenizde görme şansım var. Ben dışarıya bir çıkayım, bir cigara tüttüreyim Mercedes'in önünde. Her zaman Mercedes'in önünde cigara tüttürülmüyor. <laughs> Görüşürüz. Kalın sağlıcakla. Göstermediğim bir yer kaldı. Alışveriş mekanı. Çok güzel Mercedes ürünleri dizayn etmişler. Onları göstereceğim size. Bu arada gezinin sonunda size böyle e, ne diyorlar buna? E, Türkçesini unuttum ya. Ya boynunuza böyle şey asmaya, I D kart şey yani kart asmaya veya anahtar şey yapmaya hediye ediyorlar. Evet. Mağaza burası. Dünyanın manzarası var.
Parfümler, tişörtler. Yok yok. Neyse. Şöyle burayı kısa tutmak zorundayım. Almayı planladığım malzemeler var ve kapanıyor burası biraz sonra. Kalın sağlıcakla.